Rüyada sadaka vermek ne anlama gelir? Rüyada sadaka vermek ilme, yardımlaşmaya, insanlara faydasının olacağına işaret eder. Rüyada sadaka verdiğini görmek korku ve düşünceden kurtulmaya, bela ve afetlerden emin olmaya tabir olunur. Rüyada sadaka verip bir fakiri sevindirdiğini gören hasta ise iyileşir, sıkıntısı varsa geçer, tutuklu ise kurtulur, eğer günahkar ise Cenab-ı Hakk'ın onu tevbe etmeye, İslamiyet'in güzelliklerine delalet eder. Rüyada sadaka vermek, hasta ise sağlığa kavuşmaya, zengin olmaya, sıkıntıları geride bırakmaya delalet eder. Rüyada herkese sadaka dağıttığını gören kimsenin malında bereket olur. Rüyada sadaka vermek nimete, berekete, rızkın elde edilmesine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.